Bugün bu oyunu oynayacağız. Bu oyunu ben sevmiyorum ama şey, aslında seviyorum oyunu ama oyun oyuna şu tür şu yüzden biraz kızıyorum. Yani biraz sevmiyorum. Bakın tavuğa Türkiye demişler. Yani Türkiye ile dalga geçmişler. Neyse arkadaşlar, şöyle gidelim. Şuraya geldik. Bu arada ben oyuna bayağı ilerledim arkadaşlar. Kayra videolarımıza gelemiyor. Kayra çünkü o Kayra Kayra denilen şahısla benim istediğim videolar çok farklı. Ama oyunlar çok farklı oluyor. Mesela Kayra M M iki istiyor. Yani Murder Mystery iki istiyor. Ben bu oyunu istiyorum. Kayra bu oyunu istemiyor. Ee, M'ye restoran, yani benim restorantımı istiyor. Ben onu istemiyorum. Neyse şimdi şu kılıç ustasını da alalım. Kılıç ustası gelmiyor. Bakalım götürebileceğim mi? Abi bir çekilirsen sevinirim. Abicim. Şöyle şövalye masasını tuttum. Çekiyorum. Çekme ki. Çekiyorum ama çekemiyorum. Sonraki dünyaya geçebiliyor muyum? Yok, uçuyorum. Karakterim uçuyor. Karakterim kurutucu efsane. Yok, ben burada çalışamayacağım. Burada benim ağzıma sıçacaklar. Arkadaşlar pardon, ağzımdan sıçacaklar çıktı. Özür dilerim ağzımdan sıçacaklar çıktı için. Neyse ama gerçekten orada benim ağzıma yapıyorlardı. İki traktör. Gidip bir saman balyası alacağım. Bir de balya. Balya balya hay. Patlıcan. Domates. Ondan sonra havuç. Şunları bir götürelim. Ben bunların hepsini çekerim. Önce traktör gidecek şu. Hala kurutucuyum. Üç tane havucu çok kolay çekebiliyorum. Abi yeter, benim olduğum yere niye geliyorsun?
Abi benim olduğum yere geliyor ya. Manyak mıdır nedir? Ben şunu şöyle ikinci yere kadar çekeceğim herhalde. Arkadaşlar bu arada oyuna şöyle şeker diye bir şey gelmiş. O ne? Ben onu bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum. Oyunu bayağıdır oynamadığım için bilmiyorum. Benim halim böyle. Oyunu niye oynamıyorum? Artık bu oyun çok eğlence vermiyor. O yüzden oynamıyorum. Taklattı karakter. Tamam abicim yeter. Oto egzersiz ne? Oto egzersize ihtiyacım yok ben. En küçüğü aldım, ne kadar oldu? Tövbe estağfurullah. Squat'ımızı yapalım. Şöyle. Şekerler neyle geliyor? Onu anlamadım. Şöyle. Biraz daha bir şeyler çekeyim diyorum da. Bu büyük tank burada duruyor. Bakalım çekebileceğim mi? Pikemen. Çekiyorum lan aslında. Baya baya iyi çekiyorum bu arada. Ben geçtim, o geçemedi. Geçti, oha bayağı iyi para verdi. Lan ben bunu çekebiliyor muydum? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Şarjım bitiyordu. <sighs> Niye gitmiyor? Heh. Kasıyor kasıyor. Tamam.
Tamam artık gidebilir miyim doğru dürüst? Bakayım da ben şu Hidra'yı yakalay. Hidra'yı yakala diyor ya. Hidra'yı çekmeyi deneyeyim. Bu beni havaya kaldırıyor direkt. Şu, şu abimiz şuradan bir gitse. Çekeceğim de. Çekemiyorum işte. Neyse. Şöyle biraz arkadaki bölümlere gideceğim. İnsanlara biraz hava atayım. <laughs> Ama gerçekten arkadaşlar ben bunu şeyle yapmadım yani Robux'la. İsterseniz hesabımı göstereyim, yemin ediyorum hesabımda Robux yok. Zaten Robux'um olsa kıyafetlerim de böyle olmazdı. Şundan alabiliyor musun sushi? Lastik nerede bu arada? Lastik vardı burada. Bir aralar. Soda. Beş tane de soda. Ha, hepsini götür. Abicim sen benim neden olduğum yere geliyorsun hep? Tamam çektim. Ah, lastikler buradaymış. Lastikler eskiden bize ne kadar büyük geliyordu. Şimdi ne kadar boyumdan küçük. Ağırlık. Lan eskiden bunları çekemiyorduk. Arkadaşlar. Bu oyunu eskiden oynadığım çok belli. Evet oynadım. Ben bu oyunu sıkıntıdan oynuyordum genellikle. Yani canım sıkıldığında oynuyordum. O kadar da sevdiğim bir oyun değildi. Neyse ben bunu canım sıkıldığında oynaya oynaya ben bu oyunu artık sevmeye başladım böyle. Her gün Roblox'a gelip oynamak için şey Roblox'ta ilk işim bu oyuna girmek oluyordu eskiden benim. Bu ne? Ana. Aa, buraya kendi yerimizi diziyoruz. Bunlar ne işe yarıyor diyordum. yetmiş yetmiyor. kırk tane var. Ben ne aldım yine ya?
Ben bir daha spor yapayım şurada. Squat tamam. Ya dur bir ya. Şunu. Squat. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyor, seviliyorsunuz. Hoşçakalın.